Abi ben vallahi şoktayım.
Ay sen mi ben mi ya? Yuh yani abicim, böyle bir gerizekalılık görülmedi ya.
Ya gerçekten ama Tuncer'in gerizekalılığı hiç böyle anlatmamıştı bize mahalleyi.
Ben şimdi size ne diyeyim lan? Ha? Bir oğlu var babacığım, görsen nasıl salak, nasıl salak. Asıl salak sizsiniz lan. Ne hale düştük sofrada?
Gecesi gündüzü birbirine karıştı çocuğumun. Siz bilmezsiniz bu memlekette her gün birileri birilerini soyuyor. Her yer hırsız, her yer arsız dolmuş. Ama Ceyhan'ım onları rahat bırakır mı? Bırakmaz. Hepsini teker teker yakalıyor, sokuyor içeri.
Anneciğim istersen e, korkutmayalım komşularımızı. Zaten ben bu mahalledeyken hırsız giremez bizim mahalleye.
İyi ki varsınız amirim. Sizin sayenizde geceleri daha rahat uyuyacağız. Mahallemize daha kolay alışacağız. Ki biliyorsunuz alışmak sevmekten daha zor geliyor. Yardır Yaren.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor.
Alışmak bir yara bağrımda kanıyor.
Sen yokken kollarım
boşluğunu sarıyor.
Alıştım bir tanem, alıştım sana.
Hep beraber. Ya ne yapayım yani? Analı oğullu gerdiler ortamı. Ortam yumuşasın diye şarkıya girdik biz de.
Ulan bir mantı yiyecektik, ne hale geldik be. Neyse ben çaktırmadım Allah'tan da.
Kim? Sen kafadan öttün be.
Vallahi çok duygulandım. Kardeş kardeş ne güzel söylediniz yavrum. Sesiniz de pek güzelmiş ya Rabbim. Allah birliğinizi dirliğinizi bozmasın beyefendi.
Amin inşallah.
Amin. Selamiciyiz biz.
Biz de.
Yani bakmayın belki böyle salaş görünür görüntümüz ama ruhumuz zengindir, derindir. Sokaklar dolanır içimizde.
Vay be. Helal.
Siz bir de iş başında görün. <laughs> Dilinden düşmez değil mi oğlum?
Evet babacığım.
Öyle mi? Hepiniz mi böyle güzel yemek yapıyorsunuz?
Yok. Hepimiz soygun yapıyoruz.
Soygun?
Aklınca bir de şekerlik yapıyor orada. Lafı koyunca nasıl açıldı ama gözleri fal taşı gibi.
Ya hala artistlik yapıyor ya. Her şeyi sen batırıyordun. Biliyorsun değil mi?
Allah Allah. Sen çok biliyorsun bir de çok konuşuyorsun ha.
Soya. Soya yapıyoruz biz. Soyayla unu karıştırıyoruz. Soygun.
Filiz olsun, sos olsun.
Ha, soygun sizin yaptığınız sos. Anladım. Ondan. Enteresan tabii, tatmak lazım. Değişik.
Şişt. Bahadır nerede oğlum?
Arkamızdan geliyor. Bahadır. Bahadır.
Şehriban Hanımcığım çok çok teşekkürler her şey için. Mantı şahaneydi, sağ olun.
Ne demek efendim, yine yaparım ben size, her zaman yaparım. Güle güle gidin, güle güle. Güle güle gidin. Kurban olurum ben size maşallah. Ne zaman neye ihtiyacınız olursa istediğiniz zaman kapımı çalabilirsiniz. Gece gündüz fark etmez. Sakın darlanmayın, başka kimseye gitmeyin. İyi geceler yavrum, kuzum. Kızım dikkat et, karanlık orası merdivene. Derya, sizin orada bir tane çukur var bahçede yavrum. Ben iki kez düştüm, dikkat et. <laughs> Ay güzellerim. <laughs> Ay çok sevdim ben bunları.
Ya bu kilitlendi mi gene yoksa?
Kitlen... Kitlenmek ne ya?
Ferdi, Karlos. Gidin alın getirin şunu mahalleye rezil olmadan hadi.
Ceyhun, ne kadar asil insanlar değil mi? Hı? Babaları ayrı efendi, oğlanlar ayrı efendi, kızlar desem pırlanta. Vallahi Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun böyle komşuları bize verdi ya.
Öyle anne öyle. İyi ki çağırdın ya. Ben de tanımış oldum. Gerçi yani Derya'yı biraz tanıyor sayılırdım ama.
Derya.
Anne, gözünü seveyim.
Hadi kalk kalk çöpleri at, kokacak.
Duramaz bizim evde çöp. Bizim evde çöp duramaz. Neden? Neden? Çünkü Şehriban Hanım uyuz olur.
Dur dur şunlar da kaldı.
Bahadır, gel oğlum. Gel.
Bu gene kilitlendi.
Tamam tamam anne gel. Dur kovasıyla alalım. Yerlere damlamasın Şehriban Hanım hamlarına.
Döndürelim.
Makine soğumuş, döndür. Makine soğumuş.
Amirim.
Buyurun.
Dondu kaldı çocuk. Natürmort. Kardeşleri kaldırıp götürdüler. Bu Nevizadelerde bir iş var ama dur bakalım yakında çıkar kokusu.
Yok Servet abi, akşam bize yemeğe geldiler. Gayet iyi insanlara benziyorlar.
Öyle mi? Nereden biliyorsun? Kavun mu bu? Kokladın mı?
Tövbe.
Amirim, dün gece çöp kamyonu bir saat geç geldi. Bu mikroplar bir saatte kaç milyon ürüyorlar biliyor musun sen? Yok öyle şey. Hemen encümene telefon açtım. Belediyecilik yok öyle belediyecilik. Herkes işini yapacak. Bir deprem olsa bu mahalle yerle bir. Bir tek bizim bina ayakta kalacak. Neden? Çünkü bizim bina kaya üstünde. Artık size geçmiş olsun. Hatta. <laughs>
İyi akşamlar Servet abi.
İyi akşamlar. Hadi bakalım.
Selam kavlem gece gece.
Ya bir yağmur yağsa şu barajlar bir dolsa be. Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?